Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şevki. Bugün sizinle birlikte logo, banner, kanal arka fon vesaire gibi şeyler düzenleyebildiğiniz Canva Mobil hakkında malumat vereceğim. Mirqefer Məmmədli bunu PC versiyası hakkında məlumat vermiş. Onun da linki açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Bugün sizinle birlikte Canva Mobil hakkında Play Store'umuza giriş yapıyoruz. Biz Canva yazdıkta Canva çıkıyor. Ben bunu önceden yükledim ve birçok tasarımı da Canva'dan yaptım. Canva'dan yaptım. Gördüğünüz gibi Instagram gönderisi, animasyon, logo, eş ilan, afiş, davetiye, sosyal medya, kartvizit, her şey var burada. Biz sizinle birlikte bugün logo yapacağız. Ama Canva'da böyle bir şey yok. YouTube kanal resmi yapalım. Boş. Gördüğünüz gibi bomboş bir yere girdik. Burada hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Buna basıyoruz ve galeride ne seçelim, ne seçelim. Bunu mu seçelim? Bu hayır, bu kötü. Bu değil de bunu seçelim. Ne kötü oldu lan. Ben böyle saf yaptım. Bəli dostlar, devam ediyoruz. Buradan görsele gəldik. Gördüyünüz ki boş bir yere girdik. Buradan görsele girip buradan hazırladığım şablonlardan biri olan bunu seçeceğiz. Gördüğünüz gibi bu benim en kötü fotoğraflarımdan biri. Ama sizin için yapmaya değer. Mesela burada size bir şey söyleyeceğim. Metinle bastık, kendi metninize ekleyine basacaksınız. Yani ben de çalışmıştım ilk defasında. Video şöyle geçirelim. Yazalım burada TBT Pro Gamer. TBT artık dünyada var. Sonra istersen hemen böyle yapıyorum her zaman.
Böyle daha güzel gözüküyor. Bundan başka şimdi gördüğünüz bunu sileceğiz. Sadece yerini ayarlamak için onu yaptık ki videoda şekil iç içe gitmesin. Buradan illüstrasyonlara basıyoruz. Plus'a basıp illüstrasyonlara basıyoruz. Sonra çerçeveye basıyoruz. Frames'tan istediğimiz şablonu seçebiliyoruz. Mesela şablonlardan birini seçelim. Mesela bunu seçelim. Ya da bu kötü. Bunu silelim. Beğenmedim. <laughs> Gördüğünüz gibi yine X'e bastık. İllüstrasyonlar, çerçeve. Gördüğünüz gibi Frames geldi. Mesela bunu seçtik. Bu da kötüymüş. Benim internet kötü olduğu için arkadaşlar biraz bayık gidiyor video, bildiğim gibi. Bakın tam olarak bunu seçelim. Ve bu buraya geldiğinde bu böyle bir şey olmayacak. Sonra buradan galeriye basacağız. Galeriden bunu seçeceğiz. Sonra bunun içindeki resmi ayarlamaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi bu resme uygun bir şey değilmiş. Yine de böyle bir şey ya da başka bir şablon seçelim yeniden. İllüstrasyonlar, çerçeve. Bunu silelim. Bu çok kolay ve benim şekil resim yerleşir. Bastık. Gördüğünüz gibi şablon verdi. Yani ona yeni bir görüntü kazandırdı. Gördüğünüz gibi TBT Pro Gamer. Sonra yine illüstrasyonlardan bura mesela YouTube yazdık. YouTube yazdık da YouTube geldi. Bunu size kolay yolu iki parmağınızı yine şey yaparak yapın, kısarak yapın, yoksa çok işkence gibi bir şey oluyor. Sonra Instagram da var, her bir şey var. Çok kolay, her şeyi tek kelimeyle her şeyi bu Canva Mobil'den yapabiliyorsunuz. Eğer de Canva PC ve notebook versiyasını istiyorsanız onu kardeş kanalından Mirqefer Məmmədlinin kanalından bulabilirsiniz. Onun da linki açıklamalar kısmında olacaktır. Gördüğünüz gibi ben iki tane logo koydum ve buna basıp buradan farklı kaydet. Nasıl indire bastığım anda ben şimdi bunu yüklemeyeceğim. Yüklenecek. Oradan da siz bildiğiniz gibi nasıl kanala arka fon, nasıl kanalın ismin veyahut da nasıl kanalın logosu değiştirilir. Bu videolar da yakında gelecek. Sağ olun, salamat kalın, videosuz kalmayın.
I will.